Ondan sonra Zeki'cim, beraber evlilik programına gittik, kalete yedik. Oradan çıktık, masaj salonuna gittik. Floraynlar geldi, bize bir güzel masaj yaptı. Bu mı falan hepsini aldı, çok iyi oldu. Vedatcığım, istersen ananın kısır günü varsa bir de ona gidelim Vedat, ha? Ağzını yüzünü kırdım. Aramın arkadaşları kısır gününden dolayı benim özel zulam abiciğim. Ben onları zor günler için saklıyorum ya. Seni oraya götüremem, kusura bakma yani. Baba! Lan sen! Lan sen araştırma konusu yapılacak adamsın lan. Sen üzerine tez yazılacak adamsın. Ben çok manyak gördüm ama senin gibisini görmedim. Sen manyağın hasısın. Manyağın dibisin. Lan zeki bir adam düşün. Ben bile yanında normal kalıyorum lan. Tamam Salih bir sakin ol ya. Bak eve de yaklaştık zaten. Büyütme bu kadar abi. Aa, eve mi gidiyoruz ya? Keşke Keşke şubeye gitseydik de benim gbtm'e bir baktırsaydık ha? Kalıbını kırdı Lan arkadaş etrafında bir tane normal adam yok ya. Abartma be abi. Sen sadece şu anda zor bir durum <laughs> Tipe bak. Ağzına yüzüne perfect yaptım. Ya arkadaş benim geçen bayram elini öptüğüm tek yaşlı insan Rüstem abi benim hayatımda saygı duyulacak tek insan Rüstem abi. O da kolpacının, bombacının önde giden arkadaş ya. Çevrende bir tane akıllı uslu adam yok. Birinize yaralı parmağı şeyin lan. Abi sen hep bunları üzüntüden söylüyorsun biliyorsun değil mi? Bir de tazcik sinir mi yaptı sende? Ne yaptı anlamadım ki ya. Neyse olur öyle olur halledeceğiz merak etme. Bak hala kıracağım elini ayağını lan. 96.2 Radyo Evet, 96.2 radyo hala. Program devam ediyor. Bu arada biliyorsunuz 15 Eylül'e artık çok az bir zaman kaldı. Bu cumartesi Maçka'da Küçük Çiftlik Park'ta radyo ilk festivali olan Non-fair gerçekleşecek. On lan duydun mu lan? Bu cumartesi bu diyor bu lan Vedat. Gidelim mi lan? Ha? Ananın kısır gününden daha iyidir lan. Gidelim, gidelim. Ya sen kim bilir aklından heyecanlandırdın. Duymuyor musun abi? Festival diyor. Space falan sahne alacakmış. Oğlum benim işim sahne üzerindekilerle değil lan. Zaten onlar daha önceden paylaşılıyor. Benim işim alttakilerle, sahne dışındakilerle. Ben onlarla kaynaşacağım. Beni oraya götür Vedat. Tamam, cumartesi olsun. Bakarız abi. Belki hep beraber gideriz. Onur! Abi Onur bu. Zeki abi ne yaptın? Onur'umuzu ezmişsin. Havar komşular havar. Toraman'ın tekini patates etmişler havar. Ya Zeki sen ne yaptın lan? Sen nasıl çarptın çocuğa, Oo, suratın haline bak lan. Abi suratının normali o. Abi ben bir şey yapmadım yemin ederim ya. Geldi kendisi atladı arabanın önüne. Ne? Ah be Onur ah be kardeşim bu kadar mı zor durumdaydın ya? Lan bu saatte bir hayırsever vatandaş gelip de götürmez ki bunu hastaneye. Mecbur biz götüreceğiz. Hadi kardeşim kaldırın kaldırın ben patatesi elli yemem. Zeki abi kaldır. Hadi. Lan arkadaş hemen gazla çok donanımlı bir hastaneye gidelim tamam bunun durumu hiç iyi değil özel sağlık sigortası falan var mıdır lan? Ne özeli bir abi set bu ya asgari ücretten SSK'sını açtırdıysak şükretsin gariban. Ha o zaman bir hastane önüne bırakıp kaçalım lan vallahi billahi dünyanın parası tutar bak plakanı satsan ödeyemezsin Zeki. Plaka değil Salih sen ne biliyorsun bunu abi? Biliyorum lan ben aslında müsteşem bir şey söyleyecektim aslında satılan şey plaka olmayacaktı ama tam oraya geldiğimde otosansöre girdim lan aslında hiç sevmem acaba mecbur mu bırakıldı? Yok abi hastane önüne bırakamayız. O devasa sırada bunu uyudu zannederler. Orada öylece kalır. Acaba bir cami avlusuna falan mı bıraksak bunu ya? Yok lan yaşı çok geçkin. Ayrıca çok da çirkin toraman ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Gözünü kızarsın. Bu nedir ya? Ah yavrum. Tabii şokta Konuşamıyor. Tamam tamam biz yanındayız. Şoktasın sen şoktasın. Barbarın ben kendim atarım. Çakaya da hocam ve Atış'ta izleyecektim. Eli de cama olsan pek atlar. Ya tamam tamam tamam. Yorma kendini yorma. Ne ah, dediğini hiçbir şey anlaşılamıyor. Çok da buldum. Tamam tamam yanındayız yanındayız. Salih abi bir dur. Onur o zaman niye taksinin önüne atladın oğlum? Taksiciden para mı çıkar lan? Lan bırak parayı daha üzerinden bozuk para çıkan taksici görmedim ben. Taksinin önüne atlanır mı ya? Ben taksinin önüne atladım. Polisinin önüne atladım ben. Bu polisi polisi porsiyonun... Gel çıktı bana. Ondan sonra böyle de şaşkınım. Kaç evi var bu? Kaç ücreti ya? Ah ah toramanıma bak nasıl da çırpınıyor. Kim bilir bize ne anlatmaya çalışıyor. Ah ulan Zeki ah ulan Zeki. Adamı ne hale getirdin. Patates ettin yavrucağızı ya. Bana bak benimle kal benimle kal. Bak gözlerime benimle kal. Çek ulan en kral hastaneye. Ahmet Kur'an'ın kredi kartı yanımda. Oradan vereceğim lan. Ayrıca üç tane de yarım ekmek döner alacağım. Seni iğrenç sana da alacağım lan. Aslaksın be adında ya. Basık. be. Bas çekeyim bas. Ne kadar bir o kadar farklı. Be.